Arkadaşlar merhaba. Ben Mustafa Durmuş. Çoğunuzun bildiği üzere tüm gezginlere armağan etmiş olduğum gezgin şarkısı, kamp şarkısı, çalı, çırpı, odun, doğa, ateş, su, deniz şarkısı olan Mustafa Durmuş Kamping şarkımız sonunda tüm dijital platformlarda yayında. Öncelikle şarkı daha çıkmadan paylaşan ve çıktıktan sonra paylaşan hikayelerinde, Reels videolarında sağda solda orada burada paylaşıp destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi hem şarkının daha çok kitlelere ulaşabilmesi için hem de sizin o güzel Reels videolarınıza, o tatlı Reels videolarınıza böyle ufak da olsa bizim de bir dokunuşumuzun olmasını istediğimiz için ufak bir yarışma düzenlemek istiyorum. Yarışma şöyle: Mustafa Durmuş Kamping şarkısı ile en iyi Reels videosunu çekip Reels videosunu aynı zamanda hikayesinde Solist Mustafa etiketiyle ve şarkının Spotify linki ile paylaşıp Solist Mustafa, yani beni Instagram'dan takip eden geliyor. Bir kişiye <laughs> Decathlon Quechua Fresh Black üç kişilik çadır efendim. Yine bir kişiye Bestway'den çift yastıklı, şişirme pompalı, çift kişilik şişme yatak efendim. Yine bir kişiye Decathlon Quechua'dan üç yüz santimetreye yüz elli santimetrelik hamak. Bir kişiye Decathlon Quechua'dan bir litrelik paslanmaz çelik termos. Lıkır lıkır. Yine bir kişiye Yopigo markalı güneş enerjili L E D şarjlı powerbank özelliği olan kamp lambası. Sonra bir çiftimize İstanbul Şile Doğancili Kamping'de bir gece bungalovda ücretsiz konaklama. Yine bir çiftimize tüm kamp ve kamp ve festival organizasyonlarına bir yıllık ücretsiz katılım hakkı. Bir çiftimize tüm Rotafest kamp ve festival organizasyonlarına bir yıllık ücretsiz katılım hakkı. Ve tam beş kişiye tüm Anka Kamp ve festival organizasyonlarına bir yıllık ücretsiz katılım hakkı veriyoruz efendim. Şimdiden destek olan, bana sponsor olan, bu fırsatları sunan herkese teşekkür ediyorum. Aşağıda da zaten açıklama kısmında isimlerini yazacağım. Tüm organizasyon sahiplerine ve ödülleri sizlerle buluşturmamı sağlayan kişilere tek tek teşekkür ediyorum. Son katılım tarihimiz otuz bir Ağustos arkadaşlar. otuz bir Ağustos'a kadar e, videolarınızı çekin, rahat rahat video oluşturun. Çok güzel Reels videoları var bu arada çünkü daha önceden bu olayı bilenler vardı.
Ee, sizlerin de daha iyi videolar çekebilmesi için süreyi uzun tuttum ve daha önceden çekilen Reels videolar için de şöyle bir şey düşündüm. Arkadaşlar, hikayenizde paylaşmanız, az önce bahsettiğim koşulları sağlamak şartıyla paylaşmanız yeterli. Ee, yarışmada şöyle olacak. otuz bir Ağustos'tan sonra kendi Instagram profilimde, hikayemde videoları paylaşarak oylamaya sunacağım. Ondan sonra kazananları belirleyeceğiz. Tatlı bir rekabet olsun. Umarım gerçek bir kampçı gibi, gerçek bir gezgin gibi rekabetimiz olur. O zaman en güzel Reels videolarınızı bekliyorum. Destek olun, paylaşın, paylaştırın. Ne diyoruz son olarak? Trekking, rafting, bungee jumping, hiking, surfing, scuba diving, tüm gezginlerle, tüm gezginlerle, tüm gezginlerle. Pam pam.